Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün sizlere ocak temizliğini yapmak istiyorum. Cam ocak nasıl temizlenir, çizilmeden güzel bir görünümle bizi karşılar. Hadi bakalım, şimdi sizlerle ocağımın başına gidip kollarımı sıvayıp bu aşamaları sizlere tek tek göstermek istiyorum. Videomu atlatmadan izlerseniz bütün tüyoları görmüş olacaksınız. Fazla malzemeye zaten hiç gerek yok. İnan kimyasalları yaparak kendi bedenimize de sağlığımıza da onu teneffüs ederken biz kendimizi zehirlemeden sadece karbonat ve limonla, limonun da yağ çözünürlüğü çok olduğu için biz limon kullanıyoruz yağlı yerlerde. Hemen onlarla birlikte bakalım bu aşamaları seyredin, görün. İnşallah videomu beğenirsiniz. Beğendiğim videomu paylaşırsanız daha çok kişiye beni ulaştırmış olacaksınız. Ve sizlerin sayesinde de ben ne yapıyorum? Ben de kazanmış oluyorum. Yani sizlerin sayesinde ben büyümüş oluyorum. Kanalımı büyütüyorum. Hadi bakalım, sizlere iyi seyirler diler. Hep birlikte ocağın başına geçip nasıl temizlediğimi görelim. Evet, şimdi ocağımızın başına geldik. Gördüğünüz gibi her yerde yağ lekeleri birikmiş, kirlenmiş iyice. Gördüğünüz gibi rengi de, kirleri de iyice gözle görünüyor. Bu şekilde parmağımla gösterdiğim yerlerde yağ birikmeleri bayağı var. Hemen elimize bir limonu ikiye keserek güzelce her tarafına sıkalım. Önce kapakları çıkartmıyorum farkındaysanız. Böyle limonu güzelce her yere gelecek şekilde sıkalım. Dediğim gibi yağ çözünürlüğü olduğu için limon çok işe yarıyor. Böyle de açalım ve güzelce her tarafına gelecek şekilde güzel bir şekilde sürelim. Zaten çok konuşmaya hiç gerek yok. Sadece hareketleri gördüğünüzde her şeyi anlıyorsunuz.
Kapaklarını çıkartayım. Çünkü iyice diplerine kadar limonumu sürmem lazım. Her tarafa sürdükten sonra karbonatım var. Böyle büyük paket aldığımda kavanoza kor ağzını sıkıca kapatırım. Şimdi her yere gelecek şekilde elimden geldiği kadar serpmeye çalışıyorum. En çok buralar yağlanıyor. Karbonatında ne yapıyor? Limonla birleştiğinde kabartarak o yağların çözünürlüğünü kolaylaştırıyor. Gerçekten kimyasalları kullandığımda, hele de astım hastasıysanız, ben öyle olduğum için bana hiç yaramıyor. Ben de böyle şeylerle temizlemeyi daha uygun buluyorum. Bu kadar kafi artık. Elim durmuyor. Durmadan dökmeye çalışıyorum. Çünkü bir kerecik de temizlemem lazım. İçine dökülen yerleri de daha sonradan ya havluyla ya kağıt peçeteyi hafif ıslatarak ya da elektrikli süpürgenin ucunu takarak içinden alabiliriz. Tekrar elime limonumu alıp iyice sürüyorum. Karbonatla birlikte sürdüğümüzde ovarak artık iyice çözüldü. Farkındaysanız yavaş yavaş sarı sarı yağların çıktığını görüyorsunuz. Artık sona doğru geliyoruz. Bayağı temizlendi. Şöyle bir bezimden alayım. Sizler daha iyi görürsünüz diye. Sarı bezim her yere siliyor, süpürüyor, temizliyor. Benim kurtarıcım diyorum.
Kalan yerlere ne yapıyorum? Kürdanın ucuyla hafif hafif şöyle dokundurarak içinden varsa çıksın diye. Çünkü ocağın camını da çizmememiz lazım. Evet, artık bir daha sarı bezimi güzelce sürdükten sonra lütfen beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Bir emoji de olsa bırakırsanız mutlu edersiniz beni. Arada bu aspiredos olan sıvıyı da çok hafif böyle sıkarım. Yani çok ara ara, her zaman değil. Bu da benim azıcık kurtarıcımdır. Bunda da çok koku olmadığı için bunu sürebiliyorum. Şimdi parlak ve ışıldadığını göreceksiniz. Buraya kadar beni izlediniz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Bir başka videoda inşallah sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum. İnsanın içi açılıyor böyle de temizlenince. Evet, çok güzel oldu. Artık üzerine kapaklarını takabiliriz. Hoşça kalın, benimle kalın.